Herkese selamlar. Ben Tugay Tuş. Bu dersimizde e, yorum yönetimi kısmına geldik. Datalife Engine'in. E, şimdi yorum yönetimi kısmında sitemizin yorum alanı ile ilgili e, pardon yorum yönetimi kısmında e, şöyle tıklayalım. Sitemizin yorum alanları ile ilgili e, düzenlemeleri yapacağız. E, makaleler için yorum gönderilmesine izin ver demek. Yani yorum özelliğinin açık mı kapalı mı olacağını gösteriyor. E, aynen yeni kullanıcı kayıt olduğunda kaç gün. E, haber ve yorum aboneliğine izin ver. E, mutlaka bunu işaretleyin. Yorum göndermeye izin ver. Bunu da e, işaretleyin arkadaşlar. E, geçin, bunları geçin. Yorumlardaki maksimum karakter sayısı e, üç bin. Bir kullanıcının yorumda kaç e, e, karakter yazı yazabileceğini e, belirtiyor. Her sayfa başına düşen yorum sayısı otuz. Bunu on yapabilirsiniz. Daha güzel olur. E, yorumları dinamik yüklemeyi aç. E, Ajax ile e, şey yapacak, e, yorumlar açacak. Fakat buna şöyle sunucuya aşırı yük e, bindireceği için tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hmm, başka. Arama motoru, bu önemli bir özellik. Yeni yorum eklendiğinde beni e-posta ile uğra. Bunu kapatabilirsiniz. E, yeni yorum eklendiğinde uyarmasına gerek yok. Yorumları değerlendirme yapmasına izin ver. Bu yorumlarda e, değerlendirme yapacaktır. Yorum değerlendirme tipi beğen, beğendim veya beğenmedim veya değerlendirme şeklinde yapabilirsiniz. B B kod olarak yollayın. E, bu dersimizde bu kadar. Ben Tugay Tuş. Bir sonraki derste görüşmek